Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kardeşlerim, Abdullah İbni Mesud radıyallahu anhudan rivayet edilen, Tirmizi'de zikredilen hadiste Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Kul kıyamet günü kendisine sorulacak olan beş sorunun cevabını vermeden ayakları hiçbir yere ayrılmayacak demekte. Bunlardan birincisi ömrünü nerede tükettiğinden. İkincisi gençliğini nerede geçirdiğinden. Üçüncüsü malını nerede nasıl kazandığından. Dördüncüsü kazandığın o malı nerede ve nasıl harcadığından. Beşincisi bildiklerinle ne kadar amel ettiğinden. Hesaba çekilmediği müddetçe ayaklar hiçbir yere ayrılmayacaktır. Allah Azze ve Celle kıyamet günü sorulacak olan bu sorunun cevabını Allah Azze ve Celle'yi razı edecek, biz kullara da faydası olacak bir şekilde cevap vermeyi bizlere kolaylaştırsın. Allah'a emanet olun.